Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini. Günaydın çiçekler. Kendimi bayağı iyi hissediyorum spordan sonra. Bu sabah kahvaltıda bir yulaf yapayım istiyorum. Yumurta falan da seçeneğim var aslında ama işte dolapta çilek de varken falan deneyeyim dedim yulaf. Bir de geçen gün aldık ya sizinle birlikte. O yüzden yulaf yapacağım. Sadece 10 tane fındık ya da badem yerine. Üzerine Züber'in dün aldığım kakaolu fındık kremasından, şekersiz olandan böyle bir tatlı kaşığı koysam bence okey. Ama yine de bir diyetisyenime sordum. Bakalım o dönene kadar bir suyumu hazırlayacağım. Artık ben biliyorsunuz <laughs> güvercinleri ben baktığım için bekliyorlar, alışmışlar. Şimdi göstereceğim size. Bugün de spor yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten iyi hissediyorum arkadaşlarım. Bu hafta 4 gün yapabilirsem güzel olur. Bugün günlerden perşembe. Yarın da yaparım. Süt olarak da bunu kullanacağım. Bozulmasın. Şu protein süt var ya. Bunu kullanacağım. Bakalım pazartesi günü listemi değiştirecek mi diyetisyenim? Yani öyle çok wow bir şey yapacağımı düşünmüyorum ama artık akşam yemeklerinde biraz sanki bulgur pilavı falan gibi şeyler yemek istiyorum. Ya da hani makarnayı kilo verme döneminde tüketmek istesem nasıl tüketebilirim? Hani bunları artık böyle öğrenmek istiyorum yavaş yavaş. Ya biliyorum tabii ki de hani doğrusu neyse onu öğrenmek istiyorum yani. Bundan da ekleyeceğim arkadaşlarım bir tatlı kaşığı fındık yerine. 10 tane fındık yerine yani. Bu yulafı çok seviyorum ben. Özledim bunu yemeyi yani. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bundan koyduk. Çok tatlı bir çilek değil bu. Keşke öyle olsa. Bak. Güvercinler var ya. Resmen beni çağırıyorlar abi. Evet, şimdi şu sütümden ekleyeceğim. Bunun üstüne de elimi bir yıkayayım da. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı üzerine gezdireceğim bunu. Yes. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini.
Şimdi gelecekler. Geldiler. Böyle bir alışkanlık edindim arkadaşlarım. Böyle şey, evde artık böyle bayatlamış şey vardı. Biraz bulgur falan vardı. Onları atmakla başladı. Şimdi bunlar da alıştılar böyle yemeğe burada her gün sabah. Bekliyorlar yani şurada tellerde, burada çatının üstünde falan bekliyorlar artık. O yüzden ben de bunları her sabah beslemeye başladım. <laughs> Evet beyimler, biz de kahvaltımızı edelim. Saat 10.30 olmuş. Sonra ilacımızı içelim, kahve keyfi yapalım, spor falan yapacağız bugün. Güzel. Kopernik'cim de. <laughs> Kopernik. Kopernik. Oğlum. Ne? Ha. Ne oldu? Ne oldu anne? Ha. Taçım. Ha. Tamam, başladı. Laroş. Ay Lara. Minderlerimi mahvettin kızım. Oh. Arkadaşlar şu Züber'in şeyinden alın abi. Gitti gidiyor orada falan. Trendyol'da bilmem nerede. Hepsi burada da indirimleri takip edin. Alın yani kesin. Bence Nutella'dan daha lezzetli bir şey. Net yani. Ben bundan sonra Nutella alma ihtiyacı hissetmiyorum yani mesela. Canım Nutella isteyince gidip bundan almaya <laughs> karar verdim yani. İnanılmaz güzel. Bebişler, bunu yiyeceğim. Arkadaşlarım günaydın, günaydın. Çok sesli konuşamıyorum çünkü Kerkayas evde uyuyor. Başka bir günden açıyorum şu an, sanırım birkaç gün sonrasından açıyorum. Ve evet, çok soğuk hava.
Evet, bundan birçoğunuz hoşlanmıyor. Evin içinde mikrofonla çekim yapmaktan ama çok erken bir saat ve Kerkayas bugün evde. Çünkü resmi tatil bugün 1 Mayıs. Dün onun doğum günüydü. Çok ses yapmak istemiyorum yani uyanmasın diye. Bilmiyorum, editte de inşallah halledebilirim. Sesle bazen mikrofon kullanınca çok kaymalar oluyor ama bakacağız. Çünkü Kerkayas'ın doğum günüydü. Şöyle size onun için aldığım doğum günü pastasını da göstereyim. Çok az, 2 çatal ben yedim, bir çatal o yedi. Şirkette de ona sürpriz yapmışlar, kocaman pasta almışlar. Bir şey yapmadık. Ama bugün de sabah ona böyle güzel bir kahvaltı hazırlamak istedim. Limonum kalmamış sanırım. Bu arada birkaç gündür çekim yapmıyorum arkadaşlar. Sizin bilmediğiniz, ben şeye gittim, diyetisyenime gittim tabii ki kontrole. Yani 3 haftada 4 kilo vermiş oldum. Bu son haftam, birinci ayımı dolduruyorum yani. Mutfak tadilatından önce işte bayağı kilo verme şeyini evresine girmişim. YouTube'da işte bir videomu izledim. Şey diyorum orada işte size, arkadaşlarım diyorum işte sabah tartıldım, 2 haftadır kilom aynı duraksamaya girdim falan diyorum. 82.700 çıktım diyorum. Gözüme bayağı <laughs> zayıf geldim yani. 82'de tabii ki benim için fazla bir kilo. Ama şu anda yani en son kilodaysam 82.700, 83'te işte şu anda 3-4 kilo, <clears throat> 4 kilo, 4-4,5 kilo falan kaldı tekrar o halime geri gelmeme. Yani verdiğim kiloyu geri alma sürecime 2 ay ve tekrar geri verme sürecime 1,5 ay diyebiliriz bence kabaca. Benim sol bacağımda sanırım sinir sıkışması başladı. Günlerdir sol bacağımda inanılmaz böyle bir çekilme hissi var. Sabahları uyandığımda özellikle bacağım çekiliyor böyle, ağrıyor falan. Geceleri de ağrıyor. Yaşlılık zor anneciğim. Şimdi benim bu hafta, biliyorum ilginizi çektiği için söylüyorum. Kahvaltı seçeneklerimle ilgili herhangi bir değişiklik yapmadık arkadaşlarım. Çünkü dediğim gibi yani zaten 4-5 tane kahvaltı seçeneğim var ve ben okeyim yani. Çok öyle sıkılacağım bir olay değil benim için kahvaltı. Akşam yemeklerini birazcık çeşitlendirmek istedim. Çünkü genelde hep et, tavuk, balık ve yanında salata. İşte siz de gördüğünüz bir işte kendim yaptığım şey yemeği vardı. Güveç gibi bir yemek vardı. Onun dışında hep klasikti yani akşam yemeği. Ondan biraz sıkıldığım için. Bu haftaki listemde artık böyle 8 yemek kaşığı kadar sebze yemeği, yanında işte bir dilim ekmek ve 4 yemek kaşığı kadar yoğurt okey. Eğer fikir arıyorsanız o yüzden size de fikir olsun. Ya da işte normalde 3 tane dolma ilk hafta. Bu hafta artık yani 2 tane dolma, yanında yoğurt, bol salata.
yiyebiliyorum. 6 yemek kaşığı baklagil, 1 dilim ekmek, 4 yemek kaşığı yoğurt yiyebiliyorum. İşte karnabahar mantı, kıymalı kabak spagetti gibi, işte piyaz gibi ya da işte baklagilli salatalar gibi, işte kinoalı salata ya da işte nohut yemeğinin yanına 2 kaşık ekmek yerine işte 2 kaşık bulgur, 2 kaşık makarna gibi eklemeler yapabiliyorum bu hafta. Tabii ki tercihim böyle pirinç pilavı falan hala değil. Mesela bugün sarma yapacağım. Etli dolma yani yapacağım. Etli yaprak sarma yemeğini yapacağım. Onu sordum ne kadar yiyebilirim diye. Bakayım tekrar. 2 parmak kalınlığında 8 adet yoğurtla birlikte yenilebilir diyor. Yani 2 parmak kalınlığında kalın dolmadan 8 adet diyor. Ben bu kadar kalın sarmayacağım. Yani bir parmak kalınlığında sararsam aşağı yukarı 10-15 falan adet yenilebileceğini söyledi. Yanında ekmek falan yok, içinde az pirinçli. Bunlar da aklınızda bulunsun bu bilgiler. Geçen hafta 3 gün spor yaptım. Ya bana bu çöp kovasının linkini çok soruyordunuz. Ben de aranızdan bazılarına verdim ama bu çöp kovası belli bir süre sonra bakın böyle kapanmıyor. Yani kapağı kendi kendine böyle atıyor. Daha önce de aynı sorunu yaptı. Trendyol'daki bir satıcıyla, aldığımız satıcıyla görüştük. Bizlik bir şey yok ama yine de dedi şey yapalım, size gönderelim falan yeni kapak. Yeni kapak gönderdiler. Yeni kapak da yine atıyor. Haberiniz olsun. Alacaksınız eğer. Şöyle zeytinim var. Peynirim var. Kerkayas'ın yeşil zeytini, hindi füme. Biraz çeri ve salatalık doğrayacağım ama. Bir de size söylemediğim, beni çok görmüyorsunuz ama önemli değil. Cheat day'i sordum. Bir beslenme uzmanına, bir diyetisyene bunu sordum. Dedim ki böyle böyle işte ben daha önce kilo verdiğim dönemde dedim, kendi kafama göre işte ayda bir gün cheat day yapıyordum. O gün işte ne yemek, ne içmek istiyorsam yiyip içiyordum. Ama bu bir yerde de beni hem böyle heyecanlandırıyordu hem de bir yerden sonra hani artık o ayda bir gün yaptığım için o bir gün için diyet yapıyormuş gibi oluyordum. Yani aman işte sürekli takvime bakıp şu gün bir şey yiyeceğim, işte şu gün cheat day'im falan diye günü kovalıyordum falan dedim. Bunu 2 haftada bir yapmak kilo vermeme engel olacak bir şey mi dedim. Hani bir ay çok uzun bir süre ama 2 haftada bir sadece bir gün işte kendime izin verip ne yemek içmek istiyorsam izin vermek beni sürecimi etkileyecek bir şey mi dedim özetle. Hayır dedi. Sadece burada tek dikkat etmeni isteyeceğim şey şu olacak dedi. Kendini kusturana kadar yemediğin sürece ve hani kendini kusturup kusturup tekrar geri gelip tekrar yiyip tekrar kusturmadığın sürece bir sorun yok dedi. Hani tıkınırcasına Yemek yani nasıl bugün cheat day'im diye mideni yoracak kadar bir şey yapmadığın sürece okey. Sabah dedi işte serpme kahvaltıya gidersin. Öğlen işte küçük bir tatlı yersin. Akşam da bir burger, işte patates kızartması, nugget neyse soslarla birlikte yiyebilirsin. Bunda bir sorun yok dedi ben de. Bu bilgiyi de sizinle paylaşayım. Ben o yüzden kilo verme sürecimde bu kez daha önceden ayda bir yaptığım cheat day'i bu kez 2 haftada bir yapacağım. Ve geçtiğimiz pazartesi günü yaptım. İşte diyetisyenden çıktığım gün tam 2 hafta oldu. Ve cheat day'imi yaptım. Çekmedim tabii ki. Bazılarınız tetiklendiği için izlemek istemiyor. Bazılarınız çok seviyor böyle şeyleri. Ama şu an çekmedim. Yeni başlıyorsanız siz de hani geri tepmesin diye. İşte yedik bir şeyler. Yediğimi de söylemeyeyim. <laughs> Sizin kafanızı karıştırmayayım. Şöyle söyleyebilirim sadece ağır geldi. Yani daha önceden ayıla bayıla yediğim şeyi oturup da böyle tek seferde bitiremedim. 2'ye böldüm, güne yaydım falan öyle yedim. Ama ağır geldi. İnsülin direncim tavan yaptı. Ve uyudum. Full uyudum mesela, anladın mı? Bayıldım yani şeker yüklemesinden, öyle söyleyeyim size. Salatalığın kabuğunu soymam normalde de çok kalın da o yüzden soydum. Çok minik tereyağı, çok minik yani. Şu kadar. Yağdanlığımda da yağ bitti. Ayvalık'tan geliyor bu yağlar arkadaşlarım. Anneciğim alıyor sağ olsun. Çok az da gezdirdim yanmasın diye. Ben şu mantarları atayım anca. Şimdi bir de şey istedi canım. Biber. Kurutulmuş biber yapalım az bir şeyde. O da böyle bir şey. Bunu da kayınvalidem yapıyor arkadaşlarım. Mevsiminde köy biberini iplere geçiriyorlar. Güneşte kurutuyorlar. Ve böyle bir hal alıyor. Kesiyorlar tabii. Önce şeylerini, çöplerini. Direkt sapıyla değil de bıçakla kesiyorlar. Böyle iplere geçiriyorlar ya da işte bir şey seriyorlar, kurutuyorlar. Aşırı lezzetli oluyor. Ben şimdi şöyle pişiriyorum.
Mantarı da arada çevireyim. Şöyle pişiriyorum. Aşırı çabuk pişen bir şey. Çok kısık ateşte iki çeviriyorsunuz oluyor yani. Şöyle göstereceğim bak. Şu kadar yağ. 2 damla yağ koydum. Şöyle bir yaydırıyorum. Buradan da yiyeceğimiz kadar alıyorum. Çok almıyorum. Şu kadar bize yeter. En kısıkta bunu böyle çevire çevire yakmadan pişiriyoruz. Çok güzel oluyor. Bu kadar kaldı bende. Bayağı tükettiğimiz bir şey yani. Mantarım da suyunu saldı. Çekecek, pişecek. Bunu da böyle ara sıra işte biberleri de çatalla falan karıştırıyorum ki yanmasın diye. Olduğunu nasıl anlıyorsun derseniz hiç anlamıyorum ya artık hislerimle <laughs> diyorum ki bu oldu. İşte bir 3-5 dakikada oluyor zaten ya. Çok şey değil yani. Evet bebişlerim, beraber kahvaltımızı da hazırladık. Mantarlar böyle görünüyor. Bunlar biraz daha şimdi pişecek. Biber de böyle görünüyor. Sofrada böyle görünüyor. Yumurtaları kırarken görüşelim. Evet arkadaşlarım, bu mantarlar oldu. Kekik, karabiber, tuz attım. Şimdi yumurtasını kıracağım. Yumurtayı böyle ayrı bir yerde çırpıp içine biraz süt koyup öyle de yapıyorum bazen. Bu sabah böyle yapacağım. Karıştıracağım şimdi hepsini. Biber de olmak üzere bu arada. Şu biberi de yakmayalım. Bunu böyle karıştırıyorum. Altını açalım. Biber de oldu. Yakacağım neredeyse. Yumurta da okey ya. Kapatıyorum altını artık. Şöyle. Bu benim. Bu kerkayasın. Çayları da koyayım.
Rızık zamanı. Uyandıralım. Yes. Bir dilim ekmek alacağım. Şöyle biraz büyük.
Güno.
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 Güno. Günaydın.
Oğlum.
Evet.
Gel su iç gel. Şimdi sıra sende mi?
Ne oldu?
İstiyorum. Çıtır fırıldar mı şimdi?
Delirdim iyice yine.
Bekliyor bu. Açalım mı?
Aç, ben yemeyeceğim.
Bakın şimdi paketin sesinden tepkisini görelim hep birlikte. Hiçbir zaman da olmadı zaten.
Kopernik. Bir anda belirdi burada.
Aa!
<laughs> Yeme özürlü, yiyemiyor ya.
Kopernik değil mi?
Evet. Allah Allah oğlum.
Tarçın gel oğlum. Gel. Tarçın. Tarçın. <laughs> Tarçın diyorum ya, bir dur.
<laughs> Lara gel, Laroş.
Sen nereye çağır?
Lara. Lara. Lara sana kilitlendi.
Şöyle bir karşımıza geçip de ayakta bir şov yapsam bir gün keşke.
<laughs> Şöyle şöyle yürüsen.
YouTube'a koysak.
Milyonlar izlese.
Para. <laughs>
<laughs> Ha kızım.
Bir işe yarayın ya. Bir para kazandırın bir kere.
<laughs>
O kadar mama alıyoruz yıllardır.
Yıllardır. Bunun bir bedeli olmalı.
Kum falan filan. Macun derken.
<laughs> Macun derken. Yok annem. <laughs> Bak bak öğrendi, Lara gibi masaya şey yapıyor.
Ellerine sağlık. Bakayım.
Hepsini kullandın mı mantarı?
Hı.
İyi yapmışsın.
Evet. Arkadaşlarım. Ben temizlik yaptım. Yani temizlik yaptım dediğim bir süpürdüm sadece. İşte dağınıklığı falan toparladım. Latte içmiştik zaten. Şimdi bir Türk kahvesi içeceğim. Anneciğimi bir arayayım diyorum. Anneciğimle biraz sohbet edeyim. Türk kahvesinin yanında da hangisini yesek? Bir bu var. Kakaolu, vanilyalı. Bir de Hindistan cevizli, çiyalı var. Kakaolu vanilyalı yiyeceğim galiba. Kahvemi falan içtikten sonra da sporumu yapacağım. Sonra güzel bir duş alacağım. Yaprak saracağım. Dün işte akşam buzluktan biraz artan dolma içleri vardı. Biraz da kıyma vardı, ayırmışım. Onların hepsini çıkarttım. Çözüldü buzdolabında. İşte içine biraz soğan, maydanoz, pirinç ekleyeceğim. Yoğurdumuz var zaten. Öyle bir gün evdeyim arkadaşlarım. Kerkayas beni sattı. Gitti, dışarıda bir iki işi vardı. Onları halletmeye. Sonra best friend'iyle. Ben best friendlerimle buluşamıyorum. Ne gözdişimle ne Neşeciğimle. Zaten Neşe'yle var ya, bayağıdır yine kızla görüşemiyorum. Aslında Neşe'ye gitmeyi çok istedim ben geçen hafta ama Kerkayas'ın yeni aldığı başımızın belası motoru sürekli arızalandığı için arabaya geçen hafta o el koydu. Sürekli o arabayı almak zorunda kaldı. O yüzden ben gidemedim hiçbir yere. Neşe'yi özledim ama Gözde'yle yine hafta sonu falan görüşüyoruz ediyoruz da Neşe'yle bayağıdır görüşmüyorum. Benim iki best friend'im biliyorsunuz. Öyle yani, yapacak pek bir şey yok çiçekler. Evdeyim galiba. Onur'la da görüşemiyorum ne zamandır. Onur'un da ablası Amerika'daydı. O geldi Türkiye'ye. Bir benim abicim gelemedi. Öyle yani. Ama yarın bir şeyler yaparız ya. Yarın kahve içip, düber yiyip, su içip, Leslie yapıp, duş alıp, yaprak sarmak. Nasıl gün? 10-10. Harika.
Well, I woke up in a hotel room with my baby on my mind. I've been traveling on this lonely road so long I've lost the time. She's been waiting and wondering and wishing me home. I've been staring at the pictures on my phone. I'm just trying to get home to see my baby tonight. Yes, I marked this day in my heart and soul so many long weeks ago. It's true that we chat online sometimes, but it makes me want to see her more. She's been hoping and hurting and holding on, smelling my t-shirts while I've been gone. I'm just trying to get home to see my baby tonight. Well, the day has come and I'm on my way to see the love of my life. Once I feel her in my arms again, everything's gonna be alright.
Alright.
Arkadaşlarım hello. Biraz terledim. Gördüğünüz gibi sporumu yaptım. Duşa girerim normalde. Hiç böyle beklemem. Çünkü alerji oluyor bende böyle çok tuzlu bekleyince ama saat böyle artık akşam yemeği saatine yaklaşmaya başladı. Banyoya girip çıkıp da dolma sarmaya başlarsam çok geç saate kalacak akşam yemeği. O yüzden hemen hızlıca dün çıkardığım içi. Şimdi burada şöyle bir içim var zaten kıymalı mıymalı. Buna hemen bir tane soğan, biraz karabiber, şöyle bir. Şimdi bunu bir yoğuracağım. Bir şey unuttuk mu? Hadi az, çok minik bir zeytinyağı gezdireyim. Kıymam yağsız çünkü. Şu kadar. Soğukmuş. Elim dondu. Çiçeklerim, ben sarmalarımı sardım. Size de ayarlamıştım çekeceğim diye. Hiç fırsatım olmadı. Şöyle bir tane de tabak kapattım. Suyunu verdim. Pıt pıt hepsini sardım. İlk defa <laughs> yapraklarla iç tam yetti. Hiç ikisi de artmadı yani. Tam 0'ı 0 yetti. Hemen duşa gireceğim. Saat 7. Herhalde bir 40-45 dakikada pişse. Bugün biraz geçe kaldı akşam yemeği. Siz bu kadar geçe bırakmayın. Arada sırada olur bence. Sıkıntı yok yani. Ben çıkınca da yemek pişmiş olur. Sonra size gösteririm. Servis yaparız beraber. İki parmak kalınlığında 8 adet denmiş. Benimki iki parmak kalınlığında tabii ki de zayıf. Benimki serçe parmak kalınlığında, o yüzden 28 adet. 10 tane falan koyacağım işte arkadaşlarım. Şöyle koydum. Yanına da yoğurt. Arkadaşlarım şöyle yanına da güzel yoğurdumu aldım. Şimdi tadıyorum. Çok acıktım. Biraz geç saate kaldı. Ters bir açı oldu biraz. Gayet güzel olmuş arkadaşlar valla. Ben çok beğendim. Yaklaşık bir 40 dakika falan da pişti.
Ya işte otobüsler Ok Meydanı'na kadar çalışıyordu. Ok Meydanı'nda indim. Aa dedi, siz Ezgi Hanım'ın eşi değil misiniz falan. Aa evet dedim. Takip.
Aa evet, benim o. <laughs>
Aa evet o benim. Dedim takipçisi misin? Evet dedi. Tamam dedim, selamını söylerim.
Adı ne?
Selam falan söylemedi aslında.
Adı ne?
Unutmadım.
Öpüyorum çiçeğim seni.
Uyuma,
Yes bebişkolarım, bu videoda buraya kadardı. Böyle bir gün boyunca güzel kahvaltı hazırladım. Diyetisyenimin yine önerilerini paylaştım. Ve yaprak sarmanın diyetteki yerini hep birlikte <laughs> gördüğümüz bir video oldu. Umarım keyif almışsınızdır, severek izlemişsinizdir. Bir sonrakine kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın. Kır zinciri dönme başa, sev kendini, korkma yaşa. Sev kendini.